AŞTİ'de e, biz orayı yeniledikten sonra orada artık e, kimse kalamıyor aslında. Kalanlar da her akşam gidiyor, zabıtamızı alıp uygun yerlere yerleştiriyor. Ancak e, her zaman bir iki tane kadın ya da erkek aksilik yapıyor, gitmek istemiyor, direniyor. Ama eskisi gibi böyle elli kişi, yüz kişinin kaldığı bir ortam yok. E, ayrıca geçen haber olan e, Ulus'taki otellerle ilgili olarak da bizim Sosyal Hizmet Daire Başkanımız zaten gerekeni yapıyor. Birebir hepsiyle görüşüyor.
Siz de çok üzülmüşsünüzdür herhalde değil mi?
E, tabii, evet biz e, şöyle herhalde zaten e, emekliler konusunda bizim kadar destek veren hiçbir belediye yok.
Emeklilerin halini en iyi siz bilirsiniz Ankara'da.
seksen binin üzerinde emekliye düzenli maaş ödüyoruz. bin beş yüz lira aylık nakit ödüyoruz. yedi yüz elli lira kendi evinde yaşayanlar için et alması için sadece kasapta kullanabileceği para ödüyoruz. Ayrıca yedi yüz elli lira da şimdi üç ay müddette bar, e, ısınma desteğinde bulunacağız. Dolayısıyla bayramlarda da ayrıca e, iki üç bin lira ilaveten para veriyoruz. Bu tabii küçümsenebilir, az bulunabilir ama seksen bin emekliye yani aşağı yukarı e, her ay e, yüz yetmiş beş milyon liraya yakın para veriyoruz. Şu ana kadar da üç milyonun üzerinde destekte bulunduk kendilerine. Çünkü şu gözle bakıyoruz, on dört bin liraya, on beş bin liraya geçinme ihtimalleri yok. Hatta yaşama ihtimalleri yok. Buna bir belediye olarak kayıtsız kalamazsınız. Gücümüzün yettiği müddetçe onlara destek olmaya çalışıyoruz. Az olur, çok olur ama bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Keşke imkanlarımız daha iyi olsa, daha fazla destek bulsak. Yani bu bizim görevimiz değildir diyemeyiz. Çünkü bu insanların birçoğu yaş almış insanlar. Başkasından para isteyemezler, bir şey isteyemezler. Dolayısıyla biz e, buradaki açığı kapatıyoruz. Ankara için söylüyorum. E, desteklerimiz devam edecek tabii ki.
Birinci sırada ekonomi çıkıyor.
E tabii yani
İkinci sırada da ahlaki yozlaşma çıkıyor ama şimdi bakın ne dosyalar döküldü ortaya, izliyoruz.
e, maalesef e, zaten e, işte enflasyonun e, pahalılığın en büyük sonucu budur. Yozlaşma e, bütün kurumları da sarıyor. Günlük yaşamı da sarıyor maalesef. Yani enflasyon düzelmedikçe, ekonomi düzelmedikçe bunların ortadan kalkmasını beklemek hayal olur.
Gençler sizden çok ümitli, harika bir toplantı yaptınız az önce.
Evet.
Siz gençlerden ve Türkiye'den ümitli misiniz?
E tabii ki ümitliyiz. Ne varsa onlar da var. Çünkü bu nesil, özellikle Z kuşağı ve yeni yetişen nesil çok iyi yetişmiş nesil. Yani onların imkanları, dünyayı tanımaları açısından her türlü imkanlar önlerinde. Kıyas dahi götürmeyecek şekilde bizden çok öndeler. Onun için biraz önce konuşmada da söyledim. Artık herkes bir şekilde gençlere akıl vermeye bıraksın da onlardan akıl almaya baksınlar.